Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncak aldık.
Bak.
Evet. Evet, bak su gözlüğü takmazsan geri götürsem.
Yok.
Ben nereden açıldığını biliyorum.
Abi.
Efe ne yaptın? Oyuncak mı aldın anneciğim ha? Gittik tuhafiyeden oyuncak alıp geldik Muhammed Efe'ye.
Ay burayı ne yapmışlar? Ha evet.
Sultannur bakayım oyuncağına. Sultannur bakabilir miyim anneciğim?
Böyle.
Neler varmış?
Ama bu ne? Ha bu ruj ya. Ama benim evde bebek rujum vardı Çağatan.
Evet.
Arkadaşlar.
Efe dur, önce ablanınkini açalım sonra seninkini oğlum.
Barbie mi bu?
Evet Barbie.
Anne bu kirpi mi?
Bak ben.
Ama bunları kaybetmeyelim.
Aldım.
Ama şunu özellikle ben kaybetmeyeyim. Neyse arkadaşlar şimdi Efe'ye geçelim.
Anne böyle. Anne bu
Tamam anneciğim.
Aa, çok güzeller. Ama hepsi döküldü. Bu neymiş? Parfüm, parfüm. Ay yok, oje.
Parfüm değil oje.
Burada gösteriyor.
Bu da bak bu.
Ama sıkı. Aa bu gerçek mi?
Bu da bak.
Ya ne güzel parmağımla sürüyor.
Anne bak bu.
Evet sen niye açmadın? Wow! Çok güzel. Bunlar kaybolmasın diye bir tarafa koyacağım.
Bak. Bak.
Bakıyorum. Çağatan banyoda. Arkadaşlar banyodan çıkınca bari saçımı böyle kurularım. Bu neymiş?
Bak.
Bu ne? Böyle mi?
Bak.
Bakıyorum daha bir sürü bir şey.
Gözün üstüne far sürüyorsun galiba. Elindeki de far rengarenk.
Aa.
Onlar da bebeğin saçını yaparken de toka kızım. Evde bebeğin vardı ya, bebeğini süslemek için o.
Evet.
Kuaför aleti bunlar.
Bu neymiş? Bu mu?
Bunlar kuaför aleti malzemeleri.
Anne bu ne?
Tamam anneciğim, şunun içine koyacaksın Sultan mı?
Anne böyle.
Şuna koyacaksın ha, onun içine.
Anne böyle.
Tamam annem, sana da sıra gelecek.
Evet ben anladım. Bakın ikisini bunun içine koyuyoruz.
Hadi Sultannur biraz acele et anneciğim.
Aa, siz Efe'ye geçin ben oynarım.
<laughs>
Oo. Dur bir tane daha toka var burada. Bantlarını alalım. Wow, oje sesi olur mu?
Bu da u.
Wow.
O ruj, ruj.
Bak baba. Ha o ruj aklıma geldi.
Bak.
Oh, çok güzel hepsi.
Bak. Bak.
Evet tamam biliyorum. Evet bu ruju açayım bakalım.
Şunun tatlılığına bakar mısınız? Bunlar sahte.
Evet, bunlar Sultannur'un bebeği için.
Benim evde bebeğim, benim evde dün bebeğim vardı. Evet, şimdi senin.
Sultannur. Önce seninkini çekelim, sonra kardeşinkini çekeceğiz anneciğim.
Evet, ben şimdi bebeğimi
Bir göster. Bu saç tarağı de, bu fön makinesi.
Anne bunu kendi saçıma takabilir miyim sence?
Olmaz, o bebek için.
Anne bu neymiş, nasıl takılıyor?
Bilmiyorum anneciğim.
Aa bakın.
Evet.
Bu neymiş?
Açıldı o.
Kırıldı mı yoksa? Anne bu neymiş? Saçına mı koyuyorsun? Nasıldı bu? Bu ne?
Sultannur ben kapatıyorum. Kardeşinkine geçeceğim şimdi.
Ben şimdi bebeğimi alıp
O maşa saçını kıvırcık yapacaksın bebeğinin.
Evet. Ben şimdi bebeğimi alıp geliyorum.